Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamd, Resulüne, aline, ashabına salatu selam olsun. Muhterem seyircilerimiz, Diyanet Televizyonu ekranlarında yepyeni, sıcak, her birinizin kendinizden içinde bir parça bir konu bulacağınız yeni bir sohbet programı başlıyor. Bu programın içeriğinde Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz, Sahabe-i Kiram Efendilerimiz yer alacak. Ve özellikle Peygamber Efendimizin sahabe-i kiramla paylaştığı, aynı hayatı paylaştığı zaman dilimi anlamına gelen Asr-ı Saadet döneminde yaşanan olaylar, örnekler birbirini takip eden sohbetlerde aktarılacak. Umarım feyizli, bereketli, yararlı bir program olur. İsterseniz programın bu ilk sohbetinde ana çerçeve konu olarak Asr-ı Saadet'i ele alalım. Asr-ı Saadet dediğimiz zaman şüphesiz Peygamber Efendimizin şeref verdiği, Kur'an-ı Kerim'in nüzuluyla şereflenen, Peygamber Efendimizin yetiştirmiş olduğu sahabe-i kiram efendilerimizle değer kazanan ve İslam'ın bütün boyutlarıyla tanıtıldığı, tebliğ edildiği bir dönem kastediliyor. Her ne kadar asır sözcüğünün dehir, zaman, ikindi vakti, yüzyıllık zaman dilimi gibi farklı anlamları varsa ve Kur'an-ı Kerim'de bir sure olarak yer alan Asır suresindeki bu asır ifadesine böyle farklı anlamlarda yükleniyorsa da biz sohbet ana çerçevemize muvazi olarak, paralel olarak Peygamber Efendimiz dönemini kastediyoruz. Çünkü bu dönemde Peygamber Efendimiz bu döneme damgasını vurmuştur değerli seyredenler. Ve bu dönemde hak ve hakikat yücelmiştir, yükselmiştir. Batıl, yanlış, zararlı şeyler kaybolmuştur, yok olmuştur. Ahlaki hamide, güzel ahlak öne çıkmıştır. Dalalet, sapıklık, kötü huylar, alışkanlıklar ortadan kalkmıştır. Cahiliyenin içinden nurlu gönülleri aydınlık, yepyeni bir sahabe nesli, Peygamber Efendimizin tebliğatıyla, irşadıyla, nübüvvet ve risalet mücadelesinin sonunda ortaya çıkmıştır. O bakımdan Asr-ı Saadet kavramı bu döneme gerçekten de yakışıyor.
Ama biz bunu bir yana koyarak Asır suresinin kısaca manasına da bakacak olursak, orada ifade edilen dört önemli hakikat değerli seyredenler, Asr-ı Saadet'i bize özetliyor esasında. Nedir dört önemli hakikat Asır suresinde ifade buyurulan? Önce o surede insanların hüsranda oldukları ifade edildikten sonra dört hakikati kucaklayanların, dört ideali benimseyenlerin bu hüsrandan dışarıya çıkacakları Cenab-ı Hak tarafından belirtiliyor. Bunlardan birincisi imanı hakiki, tahkiki iman diyoruz. Kavi, kuvvetli bir iman sahibi olmak. İkincisi salih amel, güzel ve yararlı işler, güzel düşünce, güzel karar verme, güzel işleri yapma. Evet, imanın tecellisi ve devamı insandan güzel işleri ister. Dolayısıyla imanı hakiki ve ameli salih, hüsrandan yani dalaletten, kötü durumdan kurtulmak için Cenab-ı Hakk'ın kullarından istediği olmazsa olmaz ilk iki önemli şarttır. Ama bu yeterli değil. Kul kendisini kurtarmakla kalmayacak. Kendisini kurtardığı yüce ahlak ideallerini, yüce iman ideallerini hizmete dönüştürerek topluma yansıtacak. Nedir bu toplum? Kimdir bu toplum? İnsanlara yansıtacak. Onların yanlışlıklarını düzeltecek. İmanın ve ahlakın güzel örneklerini insanlara aktaracak. İnananları çoğaltacak değerli seyredenler. İşte o zaman hakkın tavsiyesi başlıyor. Hakkın yüceltilmesi başlıyor. Hak için hizmet yoluna çıkmak başlıyor. Bu yolda yürürken sıkıntılar vardır. Bu sıkıntıları aşmak için de sabır gerekiyor değerli seyredenler. Sabır, sabır ve sabır. Dolayısıyla imanı hakiki, salih amel sahibi olmak ve bunun güzelliklerini insanlara taşımak, yani hakkı tavsiye etmek ve bu süreçte sabırlı olmak, sabrı tavsiye etmek, hakikaten insanoğlunun hüsrandan kurtulacağı Kur'ani dört esastır, dört umdedir değerli seyredenler. İşte bu yüzdendir ki haklı olarak birçok alim ve özellikle bir tanesini söyleyelim, İmam-ı Şafii Hazretlerinin bu sureyle alakalı bir güzel değerlendirmesi var. İmam Şafii Hazretleri diyor ki, Kur'an'da bu Asr suresinden başka hiçbir şey olmasaydı farz-ı muhal, sadece bu olsaydı bu dört hakikat bütün insanlığa yeterdi, bütün insanlara yeterdi. İnsanları iyileştirmek, iyiliğe dönüştürmek için, salih insan haline getirmek için yeterdi diyor.
Ve Asr suresinin önemine işaret ediyor. Ve bu değerlendirmesinin sonunda da çünkü diyor Asr suresi Kur'an hakikatlarının bütününü camidir. Yani hepsinin bir hülasasıdır. Biz de diyoruz ki sohbetimize çerçeve olarak aldığımız Asr-ı Saadet kavramından yola çıkarak şöyle diyebiliriz. Gerçekten bu Asr suresindeki bize tavsiye edilen, bütün insanlığa, bütün müminlere tavsiye edilen dört esas değerli seyirciler, Asr-ı Saadet'in de bir hülasasıdır, bir özetidir. Asr-ı Saadet'te yetişen sahabenin, Asr-ı Saadet'te mevcut olan Peygamber Efendimizin, Asr-ı Saadet'e şeref veren Kur'an'ın bir özeti, bir hülasasıdır. Ve Asr-ı Saadet bu bakımdan da önemlidir. Asr suresi önemli olduğu gibi değerli seyredenler. Şöyle bir soru soralım. Asr-ı Saadet'i biraz daha açalım, biraz daha tanımaya çalışalım. Çünkü bundan sonraki sohbetlerimiz Asr-ı Saadet'in açılımları olacak. Orada yaşanan örneklikleri sonraki nesillere taşıyanlardan nakledeceğimiz bilgiler, belgeler ve örnekler olacak. Onun için biraz daha tanıyarak ve tanımak için şöyle bir soru soralım. Gelin isterseniz. Asr-ı Saadet mutlu olan insanların yaşadığı dönem, bahtiyarların yaşadığı dönem. Peygamberimizin ve sahabesinin birlikte renk kattığı, değer kattığı, boyut kattığı güzel insanların yaşadığı dönem. Neden bahtiyarlık dönemi? Neden mutluluk dönemi? Neden güzel bir zaman dilimi denilmiştir? Tabii bu sorunun bir cevabı olmalıdır. Dört sebeple Asr-ı Saadet değerli kılınmıştır. Bunların başında Kur'an-ı Kerim gelir. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e Cibril-i Emin ile vahiy yoluyla Asr-ı Saadet'te o dönemde nazil olunmuştur, inzal edilmiştir, indirilmiştir. Dolayısıyla en başta birinci olarak söylememiz gereken Asr-ı Saadet'e değer kazandıran, Asr-ı Saadet'e şeref bahşeden, Asr-ı Saadet'i kıymetli kılan ana unsurların biriciği ve birincisi Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Değerli seyredenler, Kur'an-ı Kerim bildiğimiz gibi yine Kur'an'dan bize öğretildiği gibi la raybe fih'tir. Yani kendisinde şüphe asla olmayan, Allah'ın kelamı olup olmadığında asla şüphe duyulmayan bir kitaptır.
Kur'an mecittir, Kur'an'ın mecittir, şerefi büyük bir kitaptır. Kur'an azizdir, kıymetlidir, yücedir, güç sahibidir. İnsana, inananlara güç veren fikirlerle, umdelerle, esaslarla dolu bir kitaptır. Furkandır Kur'an-ı Kerim. Hak ile batılı ayırt edendir. Nurdur, ışıklandırandır. Gönüllerimizi cilalandıran, nurlandırandır. Hüdadır, hidayet verendir. Yehdi lilleti hiye ekvemdir. Yani kendisi insanları en doğru yola yönetendir. Kur'an budur. Dolayısıyla biz ilerleyen sohbetlerimizde bu Kur'an'ı Peygamberimiz nasıl anlamış, algılamış? Sahabe-i kiram efendilerimiz nasıl anlamış, algılamış? Hayatlarına nasıl aktarmışlar? İşte onu ilerleyen sohbetin ilerleyen zamanlarında, bölümlerinde sizlerle paylaşacağız inşallah. Ama biz burada bu asr-ı saadetin önemini kavrayabilmek için tekrar şöyle söyleyelim. Asr-ı saadete önem kazandıran, değerli kılan ana unsurların biriciği ve en başında geleni az önce de söylediğim gibi Kur'an-ı Hakim'dir, Kur'an-ı Mübin'dir, Kur'an-ı Aziz'dir, Kur'an-ı Mecit'tir değerli kardeşlerim, değerli seyredenlerimiz. Peki ikinci sırada ne vardır? Yani asr-ı saadeti kıymetli kılan unsurların ikincisi nedir? Ne olabilir? Tabii ki Peygamber Efendimiz'dir. Tabii ki Resul-i Ekrem Efendimiz'dir. Fahri Kainat Efendimiz'dir. Gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu sevgili Peygamber Efendimiz'dir. Elbette ki Peygamber Efendimiz asr-ı saadete şeref vermiştir. Peygamber Efendimiz'in risalet ve nübüvvetiyle iç içe olan bir dönemdir. Dolayısıyla Peygamberimizin mücadelesi bu dönemde olmuştur. Tebliğatı, irşadatı, insanları sapıklıktan, dalaletten hidayete kurtarmak için gece ve gündüz demeden, yaz kış demeden, yorgunluk gözetmeden, sabırla, azimle, tahammülle ileriye doğru, daha güzel hedeflere doğru götürmesi bu dönemde olmuştur. Yani asr-ı saadet ikinci olarak Peygamber Efendimizin asrıdır. Peygamber Efendimizin yaşadığı asırdır. Alemlere rahmet olan Efendimizin yaşadığı, şeref verdiği asırdır. Allah'ın rızasına ve mağfiretine ancak kendisini sevebilerek ulaşabileceğimiz Efendimiz Hazretlerinin şeref verdiği bir asırdır. Peki asr-ı saadet kavramını, asr-ı saadeti daha doğrusu değerli kılan, kıymetli kılan unsurların içinde başka ne söylenebilir? Burada belki sizinle paylaştığım zamanda hemen hakikaten doğru söylediniz hocam, biz de bunu bekliyorduk diyebileceğiniz, üçüncü sırada söyleyeceğim Asr-ı Saadet'in yıldızları denilebilecek olan, ışıkları denilebilecek olan Kur'an ve sünnet değerlerini, Kur'an ve siret değerlerini bize aktarma görevini, mübarek görevini başarı ile yapmış olan, İslamiyet'i en güzel örneklerle temsil etmiş, bize aktarmış olan Ashab-ı Kiram'dır. Sahabe-i Kiram Hazretleri'dir. Sahabe-i Kiram, İslam'ın yaşanmışlığının doğru anlaşılmış olmasının da bir simgesidir değerli kardeşlerim. Şöyle söyleyelim. Tüm peygamberler arasında en ziyade ve en çok tebliğ ettiği dine kendisinin inzal edilen kitaba inanan çok sayıda mümin bizim peygamberimize nasip olmuştur. Bunu şu ifadeyle teyit etmemiz mümkün ve kolay. Hemen anlayabiliriz. Bilindiği gibi veda haccında Efendimizin vefatından önceki hac görevini ifasında bir de veda hutbesi irad etmiştir. İslam dininin esaslarının bir özeti sayılabilecek olan bir hutbedir. Bu veda haccında ve veda hutbesinde 120 bini aşkın sahabiye hitap etmiştir Peygamberimiz. 120 bini aşkın. Bunlar sadece o hacca mazeretleri olmayıp sıhhatli olup gelebilenlerdir. Bir de gelemeyenlerin çeşitli yaş ve meslek gruplarına göre sayılarını tahmini olarak düşünecek olursak, çok sayıda sahabe-i kiram efendilerimizin Peygamberimizin siretini, sünnetini anladığı, ona tabi olduğu, Kur'an'ı sevdiği, anladığı ve hayatına tatbik ettiği meydana çıkar. Sahabe-i kiram efendilerimiz sağlam inanç sahibiydiler. Güzel ahlak sahibiydiler. Bilgi sahibi idiler. Beceri ve yetenek sahibi idiler. Samimi hizmet ve dava heyecanına sahip idiler değerli seyredenler. İyi bir aile düzenleri vardı. Salih ameller işlemekte adeta birbirleriyle yarışırlardı. Hayır, hasenat, infak ve tasaddukla birbirlerine yarışırlardı. Hazreti Cabir'in dediği gibi, diyor ki ben Peygamberimiz zamanında asr-ı saadette mal varlığı olan bir Müslüman bilmem ve tanımam ki Müslümanlar ve muhtaçlar yararına bir vakıf tesis etmemiş olsun. Yani herkes hayır yolunda birbirleriyle yarışmıştır. Ve Allah yolunda Allah'ın adını yüceltme, ilahi kelimetullah yolunda Peygamberimizin etrafında bir mücahit, bir asker olarak da bulunmuşlardır. Dürüst tacirler olmuşlardır. Çünkü Peygamber Efendimiz kendilerini müjdelemiştir. Doğru tacir cennette peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle beraber olacaktır buyurmuştur. Ve hata yapanları da uyarmıştır. Bana bakın, dikkatli olun, alışverişle Müslümanları kandıranlar bizden uzaktır, bizden değildir diye azarlamıştır onları, uyarmıştır. Dolayısıyla sahabe-i kiram bütün bu örnekleri, bu güzellikleri Peygamberimizden alarak, Kur'an'dan alarak ortaya koymuşlardır. Yüce Kur'an'a baktığımız zaman Cenab-ı Allah da zaten bu sahabe-i kiram efendilerimizi methü sena ediyor. Ashab-ı kiramın içinde muhacirler vardır. Mekke'den Medine'ye mecbur kalıp göç edenler. Allah lillah aşkına yolunda maddi varlıklarını geride bırakıp Medine'ye İslam uğrunda, Peygamberimiz yolunda, Kur'an ve Allah yolunda gidenler. Ve bir de onlara sofralarını, evlerini açanlar, kendilerine konuk edenler, yani misafir eden, mihman edenler var. Bunlar ensardır. Göç edenler muhacirlerdir. Kur'an'da muhacirler ve ensar ifadeleri Cenab-ı Allah tarafından bir mefharet, bir övgü simgesi olarak, sembol olarak sıklıkla zikredilir. Enfal suresinde ve Tevbe suresinde ve başka surelerde de ensar ve muhacirler arasında onları öven, onları metheden ayetler pek çoktur. Enfal suresindeki ayetlere baktığımız zaman Allah için, İslam için hak yolunda hicret edenler, Allah için mücadele edenler, cihat edenler ve göç edenler ve onları misafir edenler, konuk edenler, onlarla ilgilenen ensar, yani muhacirler ve ensar, bunlar birbirlerinin dostlarıdır, birbirlerinin yakınlarıdır. Son derece tesanüt içinde, dayanışma içinde birlikteliklerini sürdürürler. Onlara bol rızık vardır. Onlar ilahi mağfirete erişmişlerdir buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve onların hakiki müminler olduğunu ve Müslümanlara da önder olduğunu bu ayet-i kerimelerde belirtiyor. Değerli seyredenler, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah için evlerini, barklarını terk edip Medine'ye göç eden muhacirleri, Allah yolunda cihat edenleri ve muhacirleri evlerinde konuk eden Ensar'ı övmüştür, methetmiştir. Onların birbirleriyle dost ve yakın olduklarını söylemiştir. Onların gerçek müminler olduğunu söylemiştir. Kendilerine bol rızıklar verileceğini müjde olarak vermiştir ve ilahi mağfiretine onları eriştireceğini söylemiştir. Dolayısıyla bu ayet-i kerimelerde ashab-ı kiram, yani ensar ve muhacirler fedakarlıkları itibariyle ilahi ikrama nail olmuş, cenneti hak etmiş, müjdelenmiş Müslümanlar olarak, örneklerimiz olarak bize takdim ediliyor. Yine diğer bir ayet-i kerimede Ensar, Medine'nin yerlileri daha sonra kendi aralarına gelen muhacirleri severler, onlarla ilgilenirler. Onlara yaptıkları yardımlardan dolayı herhangi bir işlerinde sıkıntı hissetmezler diyor ayet-i kerime. Hatta kendileri muhtaç dahi olsalar muhacir kardeşlerinin ihtiyaçlarını karşılamayı öne alırlar. Yani isar yaparlar. Dolayısıyla değerli seyircilerimiz, Asr-ı Saadet'e değer kazandıran, şeref kazandıran, Asr-ı Saadet'i kıymetli kılan unsurların, ana unsurların üçüncü sırasında da ifade ettiğim gibi Ashab-ı Kiram Hazretleri gelmektedir. Peki dördüncü sırada ne olabilir? Yani Asr-ı Saadet'i açmaya çalışıyoruz sohbetin sonuna doğru. Yani Asr-ı Saadet'in önemini daha yoğun bir şekilde kavramamız gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu kavrama, bu Asr-ı Saadet'e anlam kazandıran, değer kazandıran, kıymetli kılan dördüncü unsur da şudur. İslam'ı bütün boyutlarıyla bir bütün olarak İslam'ın bu devirde, yani Asr-ı Saadet'te tebliğ edilmiş olması, neşredilmiş olması, yayılmış olması ve insanların Kur'an'la, Efendimizin sünnetiyle ve sahabe-i kiram efendilerimizin örnekliğiyle irşad edilmiş olması ve İslami hakikatlerin net bir çerçevede ortaya konulmuş olması. Değerli seyredenler, sohbetlerimizde ana çerçeveyi oluşturma durumunda olan asr-ı saadeti çok iyi anlayabilmek için bu dört nokta üzerinde durmak gerekiyor. Yani tıpkı Peygamber Efendimizin önem verdiği gibi Kur'an'a önem vermemiz ve anlamamız gerekiyor.
Kur'an'ı anladıkları ve Peygamberimizin siret ve sünnetini takip ederek şeref kazandıkları gibi ashab-ı kiram efendilerimizi tanımamız, örnek almamız gerekiyor. Ve ashab-ı kiram efendilerimiz gibi İslamiyet'i yayma, benimseme, en güzel bir şekilde temsil ederek bizden sonraki nesillere aktarma konusunda bir cehd ve gayret göstermemiz gerekiyor. İsterseniz sohbetimizin sonunu sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şairlerinden, şair ashabından Hassan bin Sabit Hazretlerinin dizeleriyle noktalayalım. Bir gün Hassan bin Sabit Hazretleri Efendimizin mübarek yüzüne bakarak şöyle diyor. Ve ahsenu minke lem tera kattu ayni ve ecmelu minke lem telidin nisa'u hulikta müberraen min kulli aybin ke enneke kat hulikte kema teşa'u. Eski devirlerde bir şairimiz bunu şöyle Türkçemize çevirmiş. Görmedi senden güzel bir cismi âli gözlerim, etmedi senden güzel tevlid evlat bir ana. Aybu noksandan berisin ya Resulallah sen, sanki arzu ettiğin surette yaratmış Hüda. Kaside-i Bürde'yi Türkçe Söyleyiş kitabıyla kendisini tanıdığımız Mahmut Kaya hocamız ise daha anlaşılan bir Türkçe ile güzel dilimize bunu şöyle çevirmiştir. Akla sen gelirsin güzel denince, senden daha güzel doğmadı bence. Bütün kusurlardan arıtılmışsın, sanki yaratıldın kendi gönlünce. Allah'ın kitabına, Resul-i Ekrem Efendimizin sünnet ve siretine ve asr-ı saadet ruhuna uygun güzel işler yapmayı Cenab-ı Allah hepimize muvaffak kılsın. Bir sonraki sohbete kadar muhabbetle kalın. Allah'a emanet olun değerli seyredenlerim.